Aşkın içinde çok garip bir paradoks vardır. Sevmek koşulsuzdur ama sevilmek çoğu zaman koşullara bağlıdır. Genç yaşlarımızda bize anlatılan masalların büyüsü 30'lu ve 40'lı yaşlara geldiğimizde birer birer çözülür. Çocukluğun peri masalları sevimli birer hayalden öteye gitmez. Çünkü hayat bize gösterir ki aşk, sadakatimizin ya da sabrımızın karşılığı olarak bize verilmiş bir ödül değildir. Aşk, öylece elde tutulması garanti edilmiş bir şey de değildir. Yıllar boyunca kimileri bir başkasının hayatına damla damla kendini akıtmıştır. Fakat gün gelir, tüm o emek, sevgi ve bağlılık ellerinden kayıp gitmiştir. Bir zamanlar sıkı sıkıya tutunan o eller artık gevşemiştir. Bazıları hala aynı çatı altında yaşar ama sofrada yan yana otururken bile yabancı gibi hisseder. Kimileri de bir kalpten diğerine sürüklenir. Bir sonraki sarılışın, bir sonraki evetin içlerindeki boşluğu dolduracağına inanır. Ama ne olur, içlerindeki yankı geri döner, boşluk yine boşluk olarak kalır. İşte o zaman sorar insan, nasıl olur da doğanın en doğal duygusu olan aşk bu kadar karmaşık bir labirente dönüşür? Şartlarla, beklentilerle, sessiz pazarlıklarla dolu bir oyun haline gelir? Çünkü aslında bize öğretilen şey çoğu zaman aşk değildir. Aşk kılığına bürünmüş bir alışveriştir. Daha en küçük yaşımızda kulağımıza fısıldanır. Sevilmek istiyorsan hak etmelisin. Uslu olursak, güzelliğimizi korursak, güçlü görünürsek, faydalı olursak, itaat edersek seviliriz. Bize anlatılan budur. Böylece aşk bir armağan olmaktan çıkar, bir ödül gibi sunulur. Ama bu aşk değildir. Bu yalnızca bir sözleşmedir. İki insan arasında ben sana istediğini veririm, sen de bana benim istediğimi ver diye yapılan görünmez bir anlaşma. Bir pazar yerinde yapılan alışveriş gibi. Kibar ama ruhsuz bir alışveriş. Evet, böyle bir anlaşma insanları bir arada tutabilir ama ruhlarını besleyemez. Tıpkı sözleşmeyle bağlı iki tüccar gibi şartlar yerine getirildiği sürece birliktelik sürer. Ama şartlar bozuldu mu ilişki de bozulur. Kaç yıl geçmiş olursa olsun, hayatlarınız ne kadar iç içe geçmiş olursa olsun, bir gün o görünmez defter açılır. Kim ne verdi, kim ne aldı, hepsi hesaplanır. Ve birçok kadın, birçok erkek hayatlarının ortasında acı bir gerçekle uyanır. Benim sandığım şey aşk değilmiş, sadece bir anlaşmaymış. O anlaşma belki Tanrı huzurunda edilen yeminlerle süslenmiştir. Belki çiçeklerle donatılmış bir düğünde taçlandırılmıştır. Belki gençliğin titreyen sözleriyle mühürlenmiştir. Ama özünde basit bir pazarlıktır. Sen bana istediğimi ver, ben de sana istediğini veririm. Ve gün gelir, yaşlılık, yorgunluk, hastalık ya da hayatın değişimiyle bu verme gücü tükenir.
İşte o zaman sıcaklık da tükenir. O gözlerdeki parıltı solar. O kahkahaların yerini sessizlik alır ve sen bir gölgeye dönüşürsün. Bize çocukken kimse söylemedi. Bu tür aşk bir gösteridir, gösteriler de biter. Biz de yanıldık. Gösteriyi aşk sandık. Yıllarımızı verdik, sadakatimizi, emeğimizi, sevgimizi sunduk. Ruhumuzun özlemini böylece karşılayacağımıza inandık. Ama aslında yaptığımız tek şey bir anlaşmayı sürdürmekti. Hayat ise sürekli hareket eder. Hiçbir şey sabit kalmaz. Taş bile zamanla aşınır, plastik bile eğrilir. Bir zamanlar tanıdığın kadın ya da erkek değişir. Sen de değişirsin. Ve koşullara bağlı bir bağ bu değişimin ağırlığını taşıyamaz. Ve işte burada acı ama gerçek bir şey daha vardır. Anlaşma bozulduğunda maske düşer. Senin sunduğun şey artık karşılanmıyorsa, ister güven, ister şefkat, ister değer olsun. O zaman karşındaki insanın gerçek yüzünü görürsün. Belki zalim değildir ama boşlukla karşılaşırsın. Çünkü o şefkatin kökü hiçbir zaman gerçek aşka dayanmamıştır. Sen de bunu hissetmişsindir belki. Artık sana bakmayan o gözleri, gülüşlerin yerini alan soğuk sessizliği o kadar sessizdir ki neredeyse kendini kandırıp yokmuş gibi davranabilirsin. Ama kalbin bilir. Sen kim olduğun için değil, verdiğin hizmetler için sevilmişsindir. Ve böyle bir birliktelik bittiğinde sadece bir ilişki bitmez. Senin içinde bir şeyler de yıkılır. Ben gerçekten sevildim mi yoksa sadece gerekli miydim diye sorarsın. Gerçek aşk ise böyle değildir. Gerçek aşk bir zincir, bir defter, bir pazarlık değildir. Sen yaparsan ben de yaparım cümlesi değildir. Kim daha çok verdi, kim daha az verdi diye sayı tutmaz. Bunların yeri kalptir, pazar değil. Gerçek aşk özgürlüktür. Karşılık beklemeden, korkmadan, hesap yapmadan verebilmektir. Birine koşulsuzca yanında olmak, çünkü yanında olmak başlı başına bir sevinçtir. Ama işte işin sırrı burada. Aşkı özgürce veremezsin eğer içinde onu almak için açlık varsa. Eğer kalbin sevilmeye açsa, verdiğin her şeyin ucuna ipler bağlarsın. İçten içe beklersin. Ölçersin, tartarsın, geri dönüşünü beklersin. Gelmediğinde de kırgınlık, öfke ve acı büyür. Özgürce sevemezsin ta ki yalvarmayı bırakana kadar. Yalvarmayı bırakamazsın ta ki içinde hiç tükenmeyen bir kaynağı bulana kadar.
O kaynak bir başkasının gözlerinde değil, senin kendi özünde. Çünkü seni var eden güç seni koşulsuz sevdi. Sen bir şey yapmadan, hak etmeden, bir ödül kazanmadan sana hayat verildi. İşte o kaynağı Tanrı de, sonsuzluk de, gizem de. Adı ne olursa olsun o seni zaten sevdi. Güneşe bak. Bunca zamandır yeryüzünü aydınlatıyor ama bir kez olsun bana borçlusun demiyor. Ve böyle bir sevgi tüm gökyüzünü ışığa boğuyor. İşte gerçek aşk budur. Bunu anladığında başkaları seni sevse de terk etse de sarsılmazsın. Çünkü sen güneş gibi sevebilirsin. Karşılık için değil, teşekkür için değil, sadece var olduğun için. Aşk senin özgürlüğündür. Kimse senden alamaz. Başkalarından gelen sevgi ise senin elinde değildir. Emirle gelmez, parayla alınmaz, mantıkla zorlanmaz. O kendi armağanıdır. Gelirken gelir, giderken gider. Tıpkı yanağını okşayan bir rüzgar gibi. Sen kollarını açabilirsin ama sonsuza kadar tutamazsın. Eğer aşk sana verilirse şükranla kabul et. İç, tadını çıkar. Ama onu sıkıca tutmaya kalkma. Çünkü tuttuğun an aşk olmaktan çıkar. Zorunluluk, acıma ya da esaret olur. Unutma. Sen zaten sevilensin. İnsanların değişken sevgisiyle değil, seni var eden kaynağın sevgisiyle. O sevgi koşulsuzdu. Hiçbir şey yapmadan seni hayata kattı. Bunu fark ettiğinde asla bütünüyle yalnız olmadığını da bilirsin. Eğer başkalarından sevgi istiyorsan, önce kendini sevmen gerek. Bu da yüzeysel şımartma değil, derin bir kabulleniş, kendini içten içe olduğu gibi kabul ediştir. Çünkü kendisiyle barışık bir kalp artık dilenmez, davet eder. Ve iki böyle kalp karşılaştığında aşk artık bir ticaret değil, bir taşkınlıktır. Böyle iki insan bir araya geldiğinde birbirini tamamlamak için değil, zaten dolu oldukları için buluşurlar. Ellerinde boş bir kapla dilenen iki insan gibi değil, taşan bir nehir gibi akarlar. Böyle bir aşkın içinde hesap yoktur. Kim daha çok verdi, kim daha az verdi kaygısı yoktur. Sessiz bir korku yoktur. Aşk ne cezalandırmak için saklanır ne de ödüllendirmek için verilir. Nefes almak kadar doğaldır. Ve işte burada gerçek sevginin güzelliği açığa çıkar. Artık gözlerde açlık değil, ışık vardır. Biri diğerine talep olduğu için değil, vermek en doğal hali olduğu için verir. İki taraf da eksilmez. İkisi de taşar. Bu yüzden böyle bir aşk kırgınlığa dönüşmez. Çünkü doldurulması gereken bir boşluk yoktur. Kaybetme korkusu yoktur.
İki dolu kalp bir araya geldiğinde birbirini özgür bırakır. Büyümeye, değişmeye, gitmeye ve dönmeye izin verir. Çünkü aşk bir kafes değil, gökyüzüdür. Fakat böylesi karşılaşmalar nadirdir. Çoğu insan ömrünü kendisini tamamlayacak birini arayarak geçirir. Oysa kimse yarım değildir. Sen zaten bütünsün. Sen kendi kaynağından doyduğunda, kendi kuyundan içtiğinde, senin gibi kendi kaynağını bulan biriyle buluşursun ve o zaman sadece hayatta kalmazsınız, taşarsınız. Her gün karşılaştığın dünya aslında senin yansımandır. İçinde olmayanı başkasında bulamazsın. Kalbinde bir boşluk taşıyorsan, etrafında senden almaya çalışan insanlarla dolup taşarsın. Onların açlığını sevgi sanırsın ama aslında olan tek şey doğanın boşluğu doldurmasıdır. Ama sen dolu yürürsen, kendi varlığınla taşarsan, o zaman senin gibi dolu olanlarla karşılaşırsın. Onlar seni sömürmez çünkü kendileri de aç değildir. Onların yanında kolaylık hissedersin. Tanıdık bir huzur duyarsın. Bu büyü değildir, gizli bir yasa değildir. Bu yalnızca insan olmanın gerçeğidir. Bir insanın kendini ne kadar derinle tanıdığı, bir başkasıyla ne kadar derin buluşabileceğini belirler. Aşkta çıkan kavgaların çoğu iki insanın kavgası değil, onların içlerindeki gölgelerin kavgasıdır. Bu yüzden başkasının gözlerinde şefkat aramadan önce kendi gözlerine bak. Kendini suçlamak için değil, yıllardır sessizce taşıdığın yabancıyla tanışmak için. Çünkü işte o gizli benlik senin için hangi aşkın kapılarını açacağını belirler. Ve bunu anladığında yalnız kendine saklama. Çocuklarına da öğret. Çünkü onlar da senin geçtiğin aynı yanılsamalara adım atacaklar. Onlara öğret. Aşk şarkılardaki titrek romantizm değildir. Yasaların önünde edilen yeminlerden ibaret değildir. Aşk, kaybetme korkusu olmadan verebilmektir. Karşılık beklemeden ilgilenebilmektir. Onlar bunu öğrenmezse evlerini kum üzerine kurarlar ve er ya da geç çöker. Ama öğrenirlerse kayalar üzerine kurarlar ve aşk onlar için kafes değil gökyüzü olur. Sorulması gereken soru şu değildir: Beni kim sevecek? Asıl soru şudur: Ben nasıl taşan biri olabilirim? Çünkü aşk artık bir dilek, bir yalvarış olmadığında, neşe artık başkasının onayına zincirlenmediğinde aşk kovalanan bir şey olmaktan çıkar. Zaten senin olduğun hal olur. Sen yarım değilsin. Sen bütünsün. Ve işte o bütünlükten aşk akar, onu tanıyacak olanlara ulaşır. O zaman aşk artık bir av değil, bir pazarlık değil, çaresizce tutma çabası değil, güneşin ışığı gibi olur. Karşılık beklemeden tüm gökyüzünü aydınlatan bir ışık.